Abi bir baksana.
Buyur abla.
Ya bizim göç taşınacak da bu işlere kim bakıyor?
Biz bakıyoruz abla. Yardımcı olalım. Nereye taşınacak?
Arka mahalleye taşınacak.
Tamam abla, taşırık.
Kaça?
Biz bakıyoruz zaten ya.
Kaça taşırsınız abi?
Abla sana 19 milyar olur. O da sana olur.
Abi neydi oha ya, o kadar para ben veremem. Kusura bakma oğlum, bu kadar ya, bir insaf biraz.
Vallahi abla, masraflar arttı gitti, benzin parası, şu parası. Yani eleman çalıştırıyor. Biz de emekçiyiz. İşine geliyorsa. Yani.
Tamam, ben de sizi anlıyorum ama çok bu.
Düşmüşsün abla. Düşenin dostu olmaz. Sen buraya yani deprem bölgesi.
Düştük diye ne olmuş hani, siz insaf ya biraz, dine imana gelin.
Mecbursun yani, ele düşmüşsün sen. Benden öbürleri daha zalim.
Biraz yardım edin ya, biraz yardımcı olun.
25-30 milyara taşı. Yine ben yani az insaflıyım. Az da olsa insaf var bende. İşine geliyorsa abla. Yoksa sen bilirsin, bana karışma.
Tamam neyse, artık yapılacak bir şey yok.
Tamam abla. Bak paranı peşin alırım. Ben arabayı getiriyorum, parayı alıyorum, oradan göç taşıyor, tamam mı? Ben transiti getirmeye gidiyorum. Bekle burada.
Her gecenin sonunda bir sabah vardır evlat diyor. Sakla umutlarını, yıkılıp kalma sakın.